Minacığım ya. Şu anda seni ayaklarımda sallıyorum bebek gibi.
Anne ne olur ya, ben de bir bebeğim.
Gerçi şu an çok fazla ateşin olduğu için ne istediğini farkında değilsin sen. Oldu olacak bir emzik de vereyim sana, tam olsun.
Olur. Olur. Evet hemen ver.
Emzik mi istiyorsun?
Evet.
Minacığım senin fazla ateşin var galiba. Emzik mi istiyorsun?
Evet.
Aa.
Evet.
Tamam bekle, sana emzik getireyim. Al bakalım emziğini. Al bakalım.
Ters tutuyorsun.
Ya Mina, inanamıyorum sana. Bir kendine gel de ne kadar güleceksin bu haline. Oldu olacak bir de ninni aç. Mineciğim, oldu olacak bir de ninni açayım, tam bebek olsan istersen.
Olur. Öyle ninni aç, tam uykum gelsin uyurum ben.
Tamam. Mina hasta oldu arkadaşlar. Ne istediğini bilmiyor şu anda.
Anne ne yapıyorsun?
Ayağımda sallıyorum Mina.
Anlamıyorum. Bu ne?
<laughs> Emzik kızım.
Anne bu ne? Ya anne ben bebek miyim?
<laughs> İyi de Minacığım. Aa.
Bir dakika anne. Bir dakika. Benim ağzımda niye emzik var? Niye sen beni sağlıyorsun? Niye ninni çalıyor?
Kızım inan ki sen istedin. Az önce çok ateşim vardı. Farkında değildin herhalde. Sana şurup vermek istedim. Şeker verdim, çikolata verdim, kabul etmedin. Şurubu içmen için de şart olarak bana ayağında sallamamı söyledin.
Anne öyle bir şey. İmkansız, sen onu herhalde uyduruyorsun.
Minacığım gerçekten öyle ama. Sen kendin istedin. Çok ateşim vardı herhalde. Bir saniye ateşine bakayım. Evet, kendine gelmişsin. Şurup etkisini göstermiş. Minacığım bak, inan ki sen...
Bu ne? Anne bu ne?
Minacığım sen istedin ama.
Anne ben 8 yaşındayım. 9'a gireceğim. Sen iyi misin ya? Ben bebek miyim? Ben 5 yaşında mıyım?
Tamam anneciğim, kusura bakma, bu benim hatam oldu arkadaşlar, görüyorsunuz suçlu ben oldum. Az önce sen ateşler içindeydin, farkında değildin Mina. Neyse tamam. Kendine gelmene sevindim, bak hala emzik var ağzında. <laughs> Hadi bakalım. Oh Mina iyileşmişsin. İlaç etkisini gösterdi.
Neyse.